Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Roblox videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Aranızda Roblox oynayanlar varsa abone olmayı ve beğenmeyi unutmasın. Arkadaşlar biz şimdilik sadece Paintball oynayacağız. Paintball'dan sonra başka videolarımızda hangi oyunu görmek istiyorsanız direkt yorumun altına yazın. Böyle hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, zaten
Ben robot yapmaya gideyim.
Bir sürü böyle şey videosu gelecek ve inşallah daha da güzel olacak bu videolar. İşte normalde başka yani Among Us çekecektik. Bunu birisi istemişti ama çekemiyoruz. Neden sürekli oyundan atıyor bizi? Artı yani böyle oynayacak kimse yok. Yani kimse gelmiyor oyuna diyeyim. O yüzden hadi biz videomuza geçelim. Başlayalım. Hadi size bir fazladan bir kill alacağız. İnşallah. İnşallah yani güzel harita gelir. Tamam, ben bu haritada iyiyim. Bekleyin, silahlar bir yüklense çok iyi olacak. Burada en iyi silahım çift deagle. Başlayalım. 2 tur oynayacağım. 2 el. 15 dakika süresi var zaten. 2 el oynayacağım. Nerede lan adam? Bir yerden sıkıyorlar. Karşı taraftan. Ne yapacağız? İlk başta ben Deagle'la bir açılışı yapayım. Sonradan P90'la karşıyı tararız. Daha iyi olur. Tamam. P90'ı aldım. Milletin dibine gireceğim. Oyun kasıyor sanki biraz. Bakayım. Evet. Ha, onların doğduğu yer de orası zaten. Evet. Direkt iki tane kill aldım orayı tarayarak. Bir tane daha alacaktım ki diyeceğim. Of of of. Ha, tamam, yine öldü. Bakayım. Yine burada öldü. Bakayım. Tam doğma yerleri değişti. Değişiyor.
Sürekli ona çok sinir oluyorum. Aa ama abi. Ben birisine vuruyorum, diğeri beni öldürüyor. Bir tane silah para biriktiriyorum. 375 bin lira da alacağım. Bayağı para yani. Aldım bir adam daha. Yine mi orada şey oluyorlar? Evet. Alacağım seni. Bekle sen. Aa tamam. Bekleyin arkadaşlar. Kaç kilimiz var? Tamam, yaptım ben bir 7 kill. Şimdi iyi gidiyoruz.
Onların tam doğma yerlerine koyacağım tareti. Ki aşağı gelirken ölsünler. Hayır! Ya abi ne yaptım ben? Arkadaşlar videomuza 5 like gelirse bu videoların devamı gelecek Roblox'un. Videomuza böyle çabuk çabuk yorum gelmezse
Evde kardeşlerime soracağım. Onlara sorduktan sonra yani onlar da YouTube kanalımı takip ettiği için onlar da yorum yapmış sayılıyorlar. Öyle oradan çıkacağım yani hangi oyunu oynayayım diye. Zaten o trend yani trend oyunlardı baktığımız oyunlar. İnşallah güzel video olur. Bakalım 10 kill daha anca almışız. Aslında benim tam istediğim harita gelmedi ya. Arkadaşlar aslında yani benim pro olduğum bir haritada çekiyorduk videoyu. Sonra dedim bu adamlar korkak, hiç dışarı çıkmıyorlar. Kendi safe'lerindeki kalkandan hiç çıkmıyorlardı. Dedim kapat. Başka şeye geçeyim diye. Buraya geçtim. Burada da adam göremiyoruz. Ya da adam vuramıyoruz diyeyim. Nerede şimdi? Adamların inşallah doğma yeri değişmemiştir. Ya da korktular. Burayı safe'lerimizden gelmiyorlar. Hayır, o kadar da noob adamlar yoktur yani karşı takımda. Tamam gidelim. Ben maviyim değil mi? Ha. Allah'tan birinci ile ikinci bizde. Ben gerisinde ölürüm zaten. Bakacağız işte kaç kill alacağım. Abi adam yok.
15 kişiye saldırdım.
Lan orada bizim çıkmamızı bekliyorlar mı?
Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım.
Abi ya. Harbiden yani bizim çıkmamızı bekliyorlarmış ya. Of ya. Abi var ya böyle hep drone'u boşu boşuna yiyorum ya. 11 kill bir de çok az daha yani. Ölme kardeşim. Ölme. Al adamları. Abi arkadaki ölsene. Yok ya bu server da kötü. Neyse en azından 4 dakika kaldı. 4 dakika sonra bu şeyden haritadan çıkacağım. Ya inşallah Nuketown gelir. Nuketown gelmezse bu gelebilir ama bu da gelmesin yani. Çünkü bu fazla iyi, heyecanlı olmuyor. Safe House gelebilir. Onda çok iyi bir taktiğim var ama sniper'cı olmaması lazım işte karşı takımda. Karşı takımda iyi bir sniper'cı gelirse mahvoluruz. Abi bu ne ya? Yani arkadaşlar ben şu an sadece şunu özlüyorum. Size eğlendiremiyorum.
Hayır. Hadi ya abi, az isabet et. Sen P90'sın. Bakın adamlar çıkın. Uf, abi korkak olmayın ya. Tamam, hepsi ölecek şimdi. Ha, bunlar buradan doğuyormuş. Tamam, şuraya şunu koy. Helal helal, bastır ya ama abi bu kadar da 5 dakika yani. Çok kısa sürüyor. Bakayım, buradan doğmuyorlar. Ay buradanmış sanırım, bilmiyorum. Tamam bakayım. Karşı taraftan mı ki? Aha, 18 kilo 8. sonunda geldik ya. Of. Bu adamlar nereden doğdu belli değil ki. Nereden doğuyorlarsa oraya işte atak yapıyoruz. Buradan doğuyorlar. Artık anladım şu anlık. Bakayım daha doğma yerleri değişti mi ki? Of dur. Dikkatli bakınca şekilleniyor. İşte. Buraya neden çıktığımı bilmiyorum. Onların doğma yerini bir tespit edebilirim buradan ben sadece. Oradan doğuyorlar. Abi yeter. Boşuna şeyim gidecek. Tekrar aç. Saldırıyorlar. Çok fena saldırıyorlar. Aa, buradaymış. Ay harita bit artık ya. Bit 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 bit. Şunu da döndür. Bakayım. Ha tamam, böyle daha güzel. Harita bit artık ya. Yok. Arkadaşlar hiç sarmadı. Normalde böyle olmuyor yani. Of of, sakin.
Oh, sonunda bileklerim ağrımaya başladı işte. Neyse bakalım hangi harita gelecek. İnşallah sevdiğim bir harita gelir. Şura olmasın da. Ama ben bunu diyorum. İnşallah taktiğim tutar. Tutmazsa üzülürüm yani. Taktiğimi hem siz de öğrenin. İnşallah karşı takımda bir sniper'cı yoktur. Şuraya şöyle çıkıyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Buradan shift'e basıp ama karşıda sniper'cı varmış ya. Arkadaşlar şimdi siz de belki bu videoyu izlerken içinizden şey diyorsunuz. Sen de sniper al git adamı öldür. Ama öyle olmuyor. Neden? Adam bana da sıkıyor. Neden olmuyor? Çünkü ben o zaman, hatta bak bir adam başarmış mı? Birisi buradan bir içeri girdi ama. Neden? Çünkü ben o zaman onu öldürüp karşı takımın seyfine ulaştığında hiçbir işe yaramıyor. Neden? Sniper'ı biliyorsunuz. Sniper yani AWP. O adamda hile mi var yoksa bana mı öyle geldi? Oradan beni öyle nasıl vurdu? Of, oyun takıldı ya. Server mı değiştirsek? Yok tamam. Abi oyuna ne oldu? Ha, düzeldi. Az bir yani sadece deniyorum. Yine mi yanlış bölgeden çıktık? Yok, adam yok. Bas. İnşallah beni başkası görmez. Lan koş. 2 saat orada takıldım ya. Ben mesela Ertuğrul'la oynarken de çocuk sürekli beni orada sniperlıyor. Bekliyor. Benim oradan geleceğimi biliyor. Çünkü ben neredeyse sürekli geliyorum. Hayır hayır hayır. Hayır. Ya hayır.
Benim zaten <laughs> seni öldürdüm harita ama. Zaten burada benim CD'lerim var. Kur'an CD'si var.
Ne?
Kur'an CD'si var.
Tamam, kapat kapıyı.
O yüzden buraya bıraktım. Buraya oynar gözü kendim buldum. Oynar gözü. Sana bir şey yaptım.
Of ya. Abi yok ya. Görmeyin ya. Arkadaşlar yok yani. Ben bu haritada normalde yani noob'um. Hiç sevmem bu haritayı. Sadece şu ağaçtaki şey meselesinde bayağı sevmeye başladım. Ama burada da ağaçta çıkınca millet seni görüyor tabi. Görünce de hiçbir işe kalmıyor bu haritanın. Ben yine bastım. Beni yine gördüler. Sıkmaya başladılar. Gidiyorum. Bakalım kurtulabilecek miyim? Hayır. Millet sniperları alıyor. Beni öldürüyor. Yüksek ihtimalle ben bunu biraz daha yapmaya çalışırım. Olmuyorsa da değiştiririm server'ı. 20 dakikalık bir video olsun. Chrome seni vursun. Bekle, ben zaten şeyciyim, yakıncıyım. Sen de yakına niye geldin diyorum adama. Sıkmaya başladım. Ama öldüremiyorsun işte. Çabuk bizimkiler onunla uğraşsın. Ben buraya geçeceğim. Allah. Ölsene lan. Abi bu ne? Sarmışlar. Aa, tamam, Kuhorme hala orada. Ben buradan basıyorum. Tamam mı? Yani bari beni vurmaya çalışırken siz onu vurun diyeceğim. Abi bu ne? Aşağıya var ya. Ya ama onun içine girsen daha iyi oluyor işte. İçine giremediğimiz için ikinci taktiği kullanacağım diyorum. Adam yine beni vuruyor ya. Uf, abi sarmıyor ki. Adam bekliyor orada. Ben yani sniper al öldürürsün diye bana bakmayın arkadaşlar. Neden? Ben sniper'da çok kötüyüm. O yüzden hiç oynayamıyorum sniper'ı. Videomuzun son 5 dakikası. 5 dakika boyunca da bir şeyler oynarız. Öyle. Bunlar neymiş lan? <gasps> Arkadaşlar biraz böyle bebek oyunu ama çok güzel bir oyun buldum. Size bunu göstereceğim çünkü harika bir oyun. Şimdi gideyim bir neler varmış oyunda bakayım. Aa, bitiyormuş bu. Neyse bir şey olmaz. Bu görev bitiyormuş zaten. Ama ben yine de bir deneyeceğim. Bir kere deneyeyim bari diyeceğim. Olmuyor. Bu görev az dur. Ben burada neyse. Bu görev bitiyormuş zaten. İnşallah biter yani bu harita mıdır?
Allah Allah. Nerede ya bu cetvel?
Aha koş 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 koş. Ben mavi takımım. Kırmızılar bana sıkmayın.
Ha?
Neyse ya bu yani dışarı buradan çıkmayı dene diyorsanız
Galiba dün şey cetvel vardı dün.
alın.
Dün cetvel.
Aa, bakın durun tekrar deneyeceğim. Ya hak!
Zaten dün cetvel nerede?
Bilmiyorum. Ertuğrul lütfen bana video çekerken bir şey sorma.
Aa, şey, 0 dakikamız kalmış.
Ha evet bu bitiyor zaten. Evet yani ben sohbet ederim arkadaşlar. Bu oyun yani böyle
Bak Kur'an var. Başka ne var? Aa bak şurada var.
bu değişik bir oyun. Yani bir sürü oyun var içinde.
Bak.
Evet. Güzeldir yani inşallah. Çünkü ben bunu eskiden hep oynuyordum.
Arkadaşlar şu anda ben yukarıda bir sürü CD getirdim.
Neyse bitmiş bakalım. Millet 129 kill, 106 kill falan almış.
O sıfırıncı olmuş. 0 kill.
Ertuğrul tamam sus.
Neyse.
Suijin mi desem, Castle mı desem, hiçbir haritayı beğenmesem mi? Ben oy vermiyorum. Aa daha oy vermemezlik yapamıyorum. Buna bas. Ertuğrul!
Ben de video çekmiyorum zannettim.
Oynanmıyor ya. Ben bu haritayı da sevmiyorum. Millette alev silahı var. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ben.